Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Pazu'da Natural Kids Toddler ve Baby Rooms diye bir paket var. Satın almıştım. Onu açacağım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar tabii ben bunu istemediğimden buradan sen gel. Evet, seninle verelim. Arkadaşlar hemen otelimize kurmak istiyorum arkadaşlar. Ben oraya kurmayı daha çok seviyorum. Evet şimdi gel bakalım karakter. Gel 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 gel. Üçüncü kata gidiyorum. Arkadaşlar şimdi burada gelsin. Arkadaşlar şu duvar şeylerini değiştirelim. Arkadaşlar şurayı da beyaz yapalım. Daha tatlı şey olacak. Evet arkadaşlar oyuncaklara bakar mısınız? Bu halıyı bir açalım arkadaşlar. Arkadaşlar çok tatlı. Şimdi açalım. Ayıcık da bir tane. Evet şöyle. Arkadaşlar şimdi ay, niye kapanmıyor? Arkadaşlar paketleri açıyorum. Arkadaşlar bu yatağın güzelliğine ne bilir ki? Arkadaşlar o kadar güzel ki. Burada bir tane top havuzu var. Dolap var. Arkadaşlar tuval bebekler için alt değiştirme şeyi var. Ama ben bunu <clears throat> banyoya götürmek istiyorum. Aşağı kata. O yüzden şöyle alalım. Arkadaşlar çadıra bakın. Bir saniye. Işığı yanıyor arkadaşlar. Bir de şuna da bir şey bakacağım. Arkadaşlar çok tatlı. Bir gardırop daha var. Burada bir koltuk var arkadaşlar. Ben bunu aşağı kata göndermek istiyorum yine. Arkadaşlar burada bir sallanan bir şey var arkadaşlar. Çok tatlı. Şöyle koyalım. Arkadaşlar evet bunu şöyle alalım. Bunu şöyle koymak istiyorum. Ya da şöyle. Şöyle koysam arkadaşlar nasıl olur? Daha iyi oldu.
Seni de yine alt kata göndermek istiyorum. Arkadaşlar beşiğe bakar mısınız? Allah. Arkadaşlar beşiğe bakar mısınız? Çok güzel arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Burada da yine bir çekmecemiz var. Şunu şöyle dursun. Arkadaşlar bakın burada bir masa var. Bir sandalye var. Çok tatlı. Arkadaşlar şunu şöyle asalım. Arkadaşlar burada bir tane de yapraklı bir tane ondan var. Evet şöyle. Şunu Allah. Arkadaşlar nereye gitti? Şuraya gitmiş. Gerekli olmayanları arkadaşlar ben böyle alıyorum. Çok koymak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın. Çok tatlı. Şunu da şöyle koyalım. Bir ceket asma yeri. Arkadaşlar bebişlerimiz geldiğinde ceketlerini asarlar ya da bir şey asarlar arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım bu kadar. Şimdi şunu şöyle alalım. Şu lambacığımızı da böyle alalım. Arkadaşlar bakın yerleştirdim. Çok tatlı oldu. Şöyle alalım. Arkadaşlar çok tatlış oldu. Arkadaşlar zürafamızı böyle koyacağım. Bir araba, bir ev var. Ev burada dursun. Arkadaşlar bir beşik var. Oyuncak bebek beşik, oyuncak sanırım. Arkadaşlar araba. Arkadaşlar bu ne? Tıklıyorum. Oyuncak kutusu arkadaşlar bakın. Çok tatlı böyle oyuncaklar var. Şimdi dolduralım. Kapatalım ağzını. Arkadaşlar burada bir tane böyle bir araba var. Bunu da şöyle koyalım. Bir yaprak yastık gibi bir şey var. Onu şu beşiğimize koymak istiyorum. Evet, çok tatlı oldu. Arkadaşlar bakın burada bir oyuncak var. Şöyle koyalım.
Bunu şöyle koyalım. Belki beraber resim çizerler ya da oyun oynarlar. Bir ayıcık var arkadaşlar ya. Arkadaşlar şu biberonun güzelliğine bakar mısınız? Bir tane böyle bir oyuncak var. Onun adı neydi arkadaşlar ya? Unuttum. Neyse şöyle çekmecemize koyalım. Evet. Böyle bunu alıyorum. Şöyle koyalım şunun içine. Arkadaşlar çok tatlı. Şunu şöyle çöpe atalım. Arkadaşlar bakın. Bitti. Arkadaşlar ama ben bir tane de bebiş karakter yapmak istiyorum. O yüzden hemen karakter yapıcıya gidiyorum. Şuradan bir tane bebiş karakter yapalım. Sen ol. Şu göz. Şu olsun arkadaşlar. Şöyle tatlış bir yanak eklemek istiyorum. Evet şöyle. Şunu alalım. Arkadaşlar kahverengi bir saç ekleyelim. Arkadaşlar hep her şey ayıcıklıydı. Bunu da ayıcıklı yapmak istiyorum. Evet çıkalım. Arkadaşlar karakterimizi getiriyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Arkadaşlar şunu eline al bakalım. Böyle kalkabiliyor. Sürebiliyor. Böyle. Bir de böyle yapıyor arkadaşlar. Evet. Bunu bırak bakalım sen. Arkadaşlar biberonun eline vermek istiyorum. Uyuma uyuma. Evet. Böyle arkadaşlar top havuzuna girebiliyor. Arkadaşlar şuna ne oluyor? Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar çok tatlı oldu. Şunlar ışık. Arkadaşlar bu videomu böylelikle bitirmiş oldum arkadaşlar. Çok da tatlı oldu. Abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.